Çocuklar okula başlamadan evvel evde bazı besinlerin tüketimiyle ilgili sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Ece, çocuklar en çok nelere direniyor?
Bu dönemde hepimizin tahmin edebileceği ve yaşadığı üzere sebzelere ve süte karşı bir direnç gözüküyor.
Süte.
Evet, eğer zorlarsak bu besinlerin tadını sevmemenin ötesinde gerçekten çocuklar e, kötü anılarıyla besini birleştirebiliyorlar. Çünkü hep huzursuz sohbetlerin bir parçası haline geliyor besin ve ömür boyu bunları gördüklerinde huzursuzluk hissine kapılıyorlar.
Dolayısıyla şunu yapmamamız lazım değil mi? Sütünü iç diyorum sana.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Peki ama bunları tüketmeleri lazım. O zaman nasıl yapacağız?
E, mesela sütü içmeye ara verdiğimizde bu sefer bir süre sonra sütü sindiremez hale geliyoruz.
O derece sütü sindiremez hale geliyor vücut.
Evet. O yüzden mutlaka çocukların düzenli olarak süt içme alışkanlığına sahip olması ve bunu ömür boyu sürdürmesi lazım.
Hı hı.
E ne yapacağız bu durumda? Sütü tabii ki en sevdiği haliyle sunacağız çocuklara. Nasıl yapabiliriz? Sıcak sevi- seviyorsa eğer sıcak vereceğiz. Soğuk seviyorsa soğuk vereceğiz ya da içerisine kakaolu, lezzetli, vitaminli, mineralli karışımlar ekleyeceğiz ve bu şekilde içireceğiz.
Harika. Çocuklar için hazırlanan bu e, süt lezzetlendiriciler aynı zamanda vitamin ve mineral bakımından da iyi değil mi?
Evet, özellikle bu yaştaki çocukların A vitaminine, D vitaminine, magnezyum ve çinkoya çok ciddi anlamda ihtiyacı var.
Aha.
Kalsiyum da tabii ki sütün bir parçası olarak çok ihtiyaç duyulan bir mineral. E, bütün bunları sağlayabilmek, sütün değerine değer katabilmek için bu karışımlar rahatlıkla tercih edilebilir. Üstelik şeker miktarı da çocukların limitlerine uygun olarak hazırlanmış.
Peki çocukların günde kaç gram şeker almaları öneriliyor?
Bu çok önemli bir nokta. Çok fazla tartışmıyoruz bunu çünkü.
Aha.
Ama çocukların sadece kırk gram şeker limiti var.
Şu kırk gram mı? Şunun tamam.
kırk gram bu kadar.
Aha.
Ve bunu doldurmak o kadar kolay ki etrafımızdaki şekerli besinleri düşündüğümüzde mesela sadece bir kutu gazlı içecek tükettiğinde çocuk günlük limitini doldurmuş oluyor.
Aha. Evet. Hı hı. Hı hı. Tamamını alıyor. Bir kutu gazlı içecek tüm limitinin tamamı.
Tamamını dolduruyor.
Evet.
Aynen öyle ama e, kakaolu çocuklar için özel olarak hazırlanmış karışımlarla iki bardak süt içtiğinde bu limitin yarısını dolduruyor sadece.
Hı hı. İki bardak içmesine rağmen yarısı.
Evet ve vitamin mineral alması da cabası.
Harika. Peki sebzeler hakkında ne yapıyoruz?
Sebzeler konusunda çok şanslıyız çünkü doğa her sebzenin meyvenin muadilini sunmuş bize.
Hı hı.
Mesela renklerden gidebiliriz. Eğer domates sevmiyorsa çocuğumuz o zaman kırmızı ya da sarı olanları düşünürsek aynı vitamin ve mineralleri sağlamamız mümkün.
Ne koyabiliriz mesela domatesin yerine?
Mesela tatlı kırmızı biberler olabilir, karpuz olabilir, çocuklar da bayılır.
Şahane. Kırmızıyı kırmızıyla değiştiriyoruz yani.
Aynen öyle, yeşili de yeşile.
Mesela kabak sevmiyor o zaman.
Hı hı. Kabak sevmiyorsa bu durumda yine yeşillere gidiyoruz.
Hı hı.
Ispanak sevmiyorsa da aynı şey. Pazı koyabiliriz yerine, semizotu koyabiliriz, biber koyabiliriz.
Hı hı. Semizotu. Hı hı.
Bütün bunlarla ihtiyacını karşılamak mümkün. Bu sefer hem zorlamamış oluruz çocuğu hem de e, daha sonra ıspanak sevmeyen bir çocuğa ıspanaklı omlet sunduğumuzda E, belki zorlamadan beslenmesini ekleyebiliriz.
Çok güzel fikir. Evet, çok güzel. O zaman çocuklarınızı zorlamadan yaratıcı fikirler bularak sofranızı savaş alanına değil keyifli sohbet alanlarına çeviriyorsunuz. Çok teşekkürler Ece. Bugünkü konuğumuz yıllardır sürdürdüğü